Merhaba arkadaşlar, tekrardan konuşurken kendimi özürlü gibi hissettim. O yüzden tekrar konuşuyorum şu anda. Ee, bugünkü videomuzun konusu, ilk önce ilk önce uzun zamandır video atmıyordum. Tekrardan attım. Atacağım. Yani attım yani, görüyorsunuz. Ee, bugünkü videomuzun konusu saçma sapan, eğlenceli, komik ve de manidar yorumlar, yazılar vesaire vesaire. Yani <laughs> neyse arkadaşlar, hemen başlayalım yavaştan artık. Sınıfın havalı kızı. Sizin kaç kiliniz var? Benim iki yüz beş. Sınıfın havalı çocuğu. Benim iki yüz var. Oo. Senin kaç tane var yeğene? Benim beş tane var. Sen Subway Surfers'ta noobsun o zaman. Ha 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 ha. Ezik. Ben gerçek hayatı kastetmiştim. O sırada Vita Mahjong oynayan ben. Afife kesmelisin. Ha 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 ha. O sırada doğum gününde prenses gibi hisseden ben. Prenses. Rüveyda demiş ki kime göre?
Ne demek kime göre canım?
Biri de demiş ki okuyamadım.
Ne demek kime göre? Yasaya göre. Hatta bilime göre. Rüveyda'cığım, beynini çalıştır biraz. Seni çok seviyorum. Jelibona da bayılırım.
Ulan dün kıza oyuncak köpek aldım. Gece verdim, çok beğenmiş, yanından ayıramıyorum falan dedi. Bugün de dibime girdim, peçete aldım, kasaya geldim, kasiyer fiyatı söyledi. Ben de karttan ödeyeceğim dedim. Post cihazı arkadaşlar taktım. Nakit verdim. Çıktım oradan, yurda yürüyorum, yolda bir T L buldum. Okuyamadım, Allah kahretmesin. Devamını boş verin.
Ben paçı indir.
İndirim Ronaldo geldi beni öldürüyor. O sıra ben, sen kimi öldürüyorsun? İsra. Daha Ronaldo abi lütfen yapacağım, bir daha yapmayacağım. O sıra ben, tamam mı? Akılcı ol. Hilal meskalara banma. Bu ne demek? Bunu Hilal mi anlıyor tek? Evet, malak dili. Senin iyiliğin için uyarıyorum. Ezanımızı dindiremezler. Bayrağımızı indiremezler Ahmet, sakin ol. Allah korusun. Balıkesir'de yedi gibi deprem olursa İstanbul'u çok mu etkiler?
Ya yeter, ben dayanamıyorum. Yeter.
Maalesef bugün videomuz bu kadardı. Kısa oldu. Yani beklediğimden kısa oldu. Ama ben eğlendim yaparken. Pek yansıtamadım. Çünkü güldüğüm yerleri hep kestim. Ve düzgün okumaya çalıştım. Neden bilmiyorum. Amacımız eğlenmek değil mi sonuçta? Neyse, bir dahakine bunu kesmeden yaparım. Ama Altı eğer şeyleriniz, önerileriniz ve de yorumlarınız sayesinde belki tekrardan bir video fikri çıkartabilirim. Bu arada bu kanal çok karışık bir kanal olacak. Yani neden bilmiyorum. Her şeyi atacağım ben buraya. Yani bir bakmışsınız bir gün abidik gubidik bir şey varken diğer gün farklı bir abidik gubidik bir content görebilirsiniz yani. Content ama hani anladın mı? beş tane abone var oğlum. <laughs> Peşin zaten hepsi.
Neyse arkadaşlar ya işte böyle <laughs> yani. Neyse hepinizi seviyorum. Like atıp abone olup kanalıma destek bir şeyler yapın. Beğenmediyseniz dislike atın. Gelin yoruma bana sövün. Bir şeyler yapın yani. Hepinizi seviyorum. Bay bay.